Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes ve Erscraft'ın Emir ile sekizinci bölümü aman Emir'le şey aman sekizinci bölümüyle karşınızdayım Erscraft'ın.
Olmasın.
En son Emir'le maden, kömür madeni bulmuştuk. Maden, kömür maden değildi.
Maden bulmuştum. Kömür.
Maden bulmamıştık da iki tane kömür bulmuştuk. Şur.
Bir tane mi?
Kaç taneydi lan?
Bakalım. Dört taneymiş.
Dört. Şuradan çıkmış, çıkmıştı arkadaşlar.
Şu dağdaydı. Gösterirsen arkadaşlara.
Gösterdim.
Lan! Bana yemek lazım ben. Domuzu öldüreyim. His name is John Cena.
Dın.
Baba.
<laughs>
Oha. Bir tane et çıktı.
Ananın bismillah o ne? Bir yerde iskelet geziniyor.
İskeleton. Bir şey diyecektim de şimdi.
Siyah koyunları öldürmeyek. Küreğim nerede benim?
Bam.
Evde değil mi?
Tavuk öldürdüm bir tane. Hı, biz yemek kasalım sadece.
Ben kartopu kasacağım.
Sen kartopu, ben yemek. Ondan sonra ben ağaç. Yok ben taş, sen ağaç.
Tamam.
Tamam.
Bunu buraya koysak. Nerede benim küreğim? Buradaymış. Kırılınca yenisini yaparım ben bu küreğin. Taş bulduk nasıl olsa. Koyunmuş la, ben nasıl iki... Ben de diyorum bu nasıl iki yerde aynı anda oluyor. Aa, kırıldı.
Gel bir tane etim var.
Tavuk eti. Yok ben tokum.
O zaman ben yiyeceğim.
Benim de zaten tavuk eti var. Arkadaşlar şöyle koyalım.
Arkadaşlar ben şu an yemek arıyorum.
Şu ikisini alacağım. Bir tane taş al.
<clears throat> En çok nerede olur ki?
Ne?
Dağların hayvan.
Hayvan mı? Emir, taşın bir tane varsa alabilir miyim sandığında?
Hem de on iki tane var bende. Gel. Ta
Bir tane versen yeter.
Hepsini veririm. Ben zaten. Lan canıma bak. Gel.
Dur geliyor. Sen gel sen. Emir sen gel, ben evin içinde değilim. Dışarı çıktım sen. Dur şunları yere koyayım.
Atıyorum. Bekle. Üstüne atıyorum.
At.
Taş yağmuru yap.
Hı, acil benim ölmem lazım.
Teşekkürler.
Çekil Enes abi. Çık.
Eh.
Çık. Aha. İki buçuk kalbim kaldı. İki buçuk değil de iki kalbim kaldı.
Lan yanlış yere açtım. Buradan kürek yapacağım bir tane arkadaşlar.
Aha bir buçuk kalbim.
Şu taşları da Emir'e bırakayım tekrardan.
Yarım kalbim. Öldüm.
Öyle.
Respawn. Evin içinde doğduk direkt.
Git çık dışarı al eşyalarını.
İlk
Hadi geliyorum. Şurada da odunların var, onları da al. Ben geleceğim çünkü.
ya hayvan. Dün öldüm. Bu ne? Tavşan. Okumaz olsaydı. Ben gidiyorum tavşan gidiyor. Ben gidiyorum tavşan gidiyor.
Korkuyor senden.
Sen o şey kaz, ben de hayvan arayayım ya. Hiç hayvan bulamadık.
Bana da bir tane et lazım.
Hı, gece oluyor.
Hadi eve gide dur.
Hı, yok. Ne yapalım biz biliyor musun? Gece çıkalım dışarı. Ecik şey hayvan şey avlayak. Neydi? Hmm, karınca. Ay karınca diyorum ya, örümcek. Karınca ile örümceğe karıştı.
Boş ver, nasıl olsa yatağımız var. Gel eve.
Bekle lan.
Emir dağın arkasına gitmişsin. Gel çabuk.
Hı.
Reklam geldi. Geçilebilir.
Tabii ki de ben.
Granatörü. Emir hadi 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 hadi.
Buradan ben iki saat inemem. Geliyorum. Dedim dedim. Emir geliyor. Ha, aynı bul gibi gelmiyor mu?
Arkadaşlar bu arada bu bölümden sonra Brawl Stars videosu gelecek bul demişken. Sonra sonra arkadaşlar bölümlere devam edeceğiz.
Buldum. Evet arkadaşlar, sekizinci bölümdeyiz. İlerledikçe dokuz, on, on bir bayağı bir ilerleyeceğiz.
Arkadaşlar bu sekizinci bölüm bitince Brawl Stars videosu gelecek. Brawl Stars'tan sonra da bölüm çekmeye devam edeceğiz.
dokuzuncu bölüm, onuncu bölüm, on birinci
Bölüm çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar.
O, o kaça kadar gitsin? yirmiye kadar ilerlesin.
Yok daha şu, ben şu toprağı değiştireceğim. Yanlışlıkla şey yaptım. Çirkin de oldu.
Ben dağıma tırmanmaya devam ediyorum.
Şunları bırak. Ne yapacaksın daha da? Bayrağın mı vardı? Bayrak mı dikeceksin?
Evet. Türk milletinin bayrağı.
Hani nerede? Bu dağ bayraksız kaldıysa dağsız da kalacak. Dağ dağsız kalamaz ama.
Hı. Game Mode birde olaydım şimdi buraya Türk bayrağı yapardım.
Yapsana.
Nasıl yapacağım? Kırmızı şeyimiz yok.
Yün mü yaparız?
Hı.
Kırmızı boyan var mı?
Ee, şey, e, ormanın derinliği e, ilk doğdum. Hmm, Keto T V.
Tövbe tövbe.
Keto T V küfür değil yalan.
Küfür annem kızıyor deyince. Emir.
Hı, bir.
Emir. Emir kırmızı şey boyan var mı?
Hı, üç blok. Hı, gel gel. Sen beni takip et.
Kırmızı boyan var, varsa versene.
Sen bir gel. Sen bir gel. Bak şurada ilerlerde gül gibi kırmızı çiçekler olacak. Beni bekle lan.
Tamam gidiyor.
Bir dur.
Ya oğlum kırmızı bo- kırmızıya boyayacağım.
Kırmızı çiçekler olacak. Onları topla, tamam mı? Ben de toplamaya.
Şurada mı?
Kırmızı çiçek olacak bayağı. İlk doğdum.
Burada mı?
Ben nereden bileyim? Bir yerde kırmızı çiçekler olur.
Emir o, o, o şey Minecraft'ta koyun boyama var ya, belki bu oyunda da vardır. Ona göre boyayacağım. Sonra öldürünce yün çıkacak.
Ama burada. Gel.
Neredesin?
Burada var. Hem de çok.
Geldim. Geldim geldim. Hepsini boyasana benim için. Boyar mısın benim için?
Hayır. Onları boyamayacağız. Koyunlardan yün toplayacağız. Yünleri boyayacağız.
Evet, ma o da mantıklı. Ama koyunlar bir...
Bak o aşağıda sarı çiçekler var ya küçük. Onlardan da topla, sarı yün yaparız.
Tamam Emir, sen onları şeye boya. Sen onları hemen boyaya.
Kaç tane var? Altı tane. Şu boyadan al. Kaç tane oldu? Bakalım.
Sana bir tane sarı çiçek geldi. Onu bana atsana. Ben yap.
Atıyorum.
Sarıları da ben yapayım.
Dur bir dakika. on iki tane boyamız oldu.
Buradayım.
Attım şu tarafa. Bir sürü sarı çiçek topla. Ay ve e, yıldızı ondan yapacağız.
Yıldızı sarıdan mı yapacağız?
Evet.
Ay ve yıldızı.
Hı hı.
O, o beyaz yünle yapalım onlardan. Niye saçmalıyorsun?
Hı, sarıdan yapalım. Bir şey olmaz.
O zaman Galatasaray Türk bayrağı gibi olur.
İyi, tamam. Bak buralarda da var ha. Evin o taraflarda.
Orada mı var sıra çiçek?
Orada da, orada da var, orada da. Hani ben Ege kırmızı çiçek aramaya çıkıyorum.
Hadi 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 hadi. Ağaçların üstünde Tarzan gibi gezdim.
<laughs> Oha, sarı çiçek gırgır bitmiyor.
Oha! Bir sürü değil mi?
Baksana buralarda da çıkmış. Ben birazdan gelirim gelebilirsem.
Hah, burada da var kırmızı. Hı.
Bismillah!
Ah, koyun buldum.
Emir bir gelsene. Burada bir tane burada bir tane sorun, sıkıntı var da.
Ne sıkıntısı kardeş?
Zombi sıkıntısı.
Ne zombisi? Su zombisi ise gelirim.
Normal zombi. Onu buraya çekebilirsem zaten o yan, yana yana ölecekti.
Bekle ben geliyorum.
Nerede bilmiyorum ama. Biz bir yerde sesi çıktı ama bilmiyorum nerede.
Kılıcımı kuşanıp geldim.
Bismillah.
What? Benim kılıcım nerede? What?
Bilmiyorum. Bende bir tane kılıç var. Su zombisi de olabilir. Bir gelsene.
Dur bir dakika. Ben şuradan hemen. Aa, ben oltayla mı savaşacağız? Nerede? Sin.
Gel bir buraya, çiçeklerin sarı çiçekler topluyordum. Gel bir. Buradayım.
Dur bir dakika. Aa, gördüm işte.
Gel bir burada.
Domuz öldürüp
Zombi sesi geldi. Şey diye bir ses geliyor ama kendisi yok. Nerede bilmiyor. Buraya gelince duyduydum.
sana yemek getiriyorum.
Boş ver, topladım ben bütün çiçekleri zaten.
Yemek getiriyorum dedim.
Ben ben geldim.
Aha, iki tane domuz eti buldum. Bir domuzdan iki tane domuz eti çıktı. Hı, benim kılıcım ne olduysa. otuz iki tane çubuğum var. yirmi iki tane de merdiven var.
O. Onlar kaybetme bence, koy sandığını.
Koyacağım zaten. Bir tane de kılıç yapayım ya. Onun olduysa.
Ben sana istersen tahtayı vereyim.
Hı.
Arkadaşlar birazdan da videonun sonuna geleceğiz. Bundan sonra da Brawl Stars çekeceğiz arkadaşlar.
Benim sandığım doldu.
Bir tane daha yap. Bende odun var, sende yoksa al.
Hı. Hı. Bana bir tane şey yapar mısın?
Ne?
Taş.
Benim taşım yok ki. Ben senden aldım. Bir tane taş vardı, onu aldım. Diğerlerini senin sandığa koyduydum.
Aa, bende boya varmış. on sekiz tane boya oldu bende.
Bende hayvan gibi var.
Hasan boya.
Bak yirmi, yirmi iki tane bak.
Sarı boya. Bende de on sekiz tane kırmızı boya.
Emir senin yünün vardı. Nerede onun? On, şunlar boyuyor.
Dur ya. Ben şuradan orada kılıç yapacağım.
Benim sandığım da dolmak üzere. bir, iki, üç, dört, beş. Şunu bırak. Şuradan bir tane sandık yap.
Hı, ben kömürleri ocağa koydum. Pişmiş et yapacağım.
İki tane daha lazım.
Ben pişmiş. Oha! Fırın etrafı aydınlattı bak.
Biliyorum, aydınlatıyor.
Dur bir tane kömür alacağım. Şuradan bir tane meşale yapacağım. İki tane hatta.
Ben iki tane sandık yaptım Emir.
Ben de yapacağım ikisini. Ben de.
Emir biz istiyorsan artık oyundan çıkalım, videonun sonuna gelelim bir de.
Hı. Hı. Ben, bir dur. Şu etrafı aydınlatayım arkadaşlar şimdi. Game Mode bire geçip almışsınızdır der. Bir şurayı aydınlatalım. Hı. Dur bir dakika. Bir de şuradan sandık yapayım.
Şuraya koy, şuraya koy.
Ne?
Bir tane de şuraya koyar mısın bu?
Nereye? Tamam koyayım. Senin için bak.
Emir hadi video biteceğiz birazdan.
La bir dur la.
Emir etin var mı?
Etim var. İki tane hatta.
Versene.
Aldım. Attım. İki tane. Acıktın mı?
Şunu
Bir tanesini, bir tanesini ye.
Kömürün var mı?
Birisini de bana at.
Dur ha, şöyle atılıyor. Attım. Ye.
Arkadaşlar bak, biz paylaşarak oyunu çok ilerlettik.
O zaman Emir.
Siz de Minecraft'ta paylaşın ve daha çok. Ne?
Ben o zaman tahta koyayım.
Şuradan sandık yapmayı bana.
Ben sana sekiz tane vereyim odun.
Bende var. Bir altmış dörtlük var, bir de otuz ikilik var. Ben ne yapayım?
Bir şey yaramıyorum da videonun sonuna gelelim. on beş dakika oldu.
Ben dört tane sandık yapacağım.
Arkadaşlar biz bu videonun da sonuna gelelim.
Şöyle sandığımı koyayım.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.